Günaydın.
Antep'e gidiyoruz.
Evet, bugün Antep'e gidiyoruz. Bu sefer de orayı gezeceğiz. Saatlerimiz 04.09, pardon 09.04. <laughs> Önce otogara, otogardan Antep'e, Antep'ten müze gezeceğiz ve Antep'i yiyeceğiz. Bugünkü hedefimiz bu. Gidebiliriz.
We can do it.
Ben Antep'e hiç gitmedim. Bugün gideceğimiz yerler: 1. Zeugma Müzesi, 2. Çıtır lahmacun. Kahvaltıyı lahmacunla yapacağız. Geldik. Ama muhtemelen 9.30'a yetişemeyeceğiz. Ne yapalım? 10 otobüsüne bineriz artık. Biletlerimizi aldık. Saat 10 otobüsü çünkü yetişmedi. Bileti satan adam gözümün içine bakarak o kadar hızlı yazıyordu ki böyle bak. Evet abla söyle söyle komple söyle komple her şeyi söyle falan. Çok hızlıydı. Güzel bir experience. Hazırız. Gidelim. Antep'e geldik. Yolculuk o kadar boktandı ki yani lastik mi patladı ne olduysa hemen şey yaptı. Bir yere çekti. Bu orada 45 dakika falan.
Hava bastılar, patlamadı lastik. Onu daha kalkarken söylediler zaten işimiz var dedi.
Ha, hava basmış.
İçinde.
Neyse. Ya hayatımda yaşadığım en kötü yolculuklardan biriydi. Çok sıkıcıydı. Şimdi otobüse bineceğiz. Bakalım otobüse binmeye çalışacağız. Kart yok, bir şey yok. Öğreniriz ama yani. Ne kadar zor olabilir ki? İzmir, İstanbul'da hayatta kalmış insanlar Antep'te de kalır. Otobüse bindik. Yanlış otobüse binmişiz. Yine otobüs bizi yanlış yerde indirdi. Şimdi otobüse bindik. Ama dolmuştan hallice.
Abo.
Çok güzel sallanıyor.
Abo.
<laughs> Şey yemeye gidiyoruz. Çıtır lahmacun. Mekanın adı Çıtır Lahmacun. O kadar heyecanlıyım ki lahmacun yiyeceğim için. Umarım sarımsaklı değildir. Ama bugün <laughs> sarımsaklı.
Sarımsak. Antep lahmacun sarımsak.
Belki Urfa lahmacun. Neyse. Oradan belki doymazsak beyran içmeye gideceğiz. Bu kadar. Gidelim. Şimdi otobüsten indik ama şöyle bir şey oldu. Otobüse bindik. Yanlış otobüse binmişiz. Şerefsiz dolmuşçu bizi almış daha doğrusu. Oradan indik. Başka bir otobüse bindik. Şimdi lahmacun yemeye gelmiş olmamız lazım.
Bir şey diyeceğim. Antep güzel.
Bu da
Nerede ya? Çıtır bence şurada.
Aynen.
Trabzon günü falan mı var?
Antep'e gelip Trabzon'a gelmek işte böyle bir hayat.
Şu an Trabzon nerede Trabzon?
İşte böyle. Pastırma 100 liraymış. Ama 100 gram mı yazıyordu ne? Geldik.
Geldik.
İnanılmaz açım bu bir. İkincisi ne istersiniz diye sormuyorlar. Çünkü sadece lahmacun var. Ve dur diyene kadar geliyormuş. Yani bir tane geliyor, bitiyor, bir tane daha geliyor.
Gerçekten öyle.
Bitiyor, bir tane daha geliyor. Çok heyecanlıyım, çok açım. İnanılmaz açım. Başlayalım.
Aman sen lahmacunsan benim boğaz içinde geceleri söylediğim neydi?
<laughs>
Ha? Söyle bana.
Çok güzel kokuyor bu sarımsak. Üf. Umarım sarımsaklı değildir. Ben lahmacunu çok seviciyimdir. Aşırı iyi. Hayatımda yediğim açık ara en iyi lahmacun.
Hakikaten çıtır.
O kadar tam onu diyecektim. Adam zaten tabağa koyduğunda çat etti. <laughs> Çiğnemeyi unutmayın. Ellerinize sağlık abi. Efsane olmuş. Birazdan alayım. Soğuk olmasın. Antep fıstığı heykelini gördünüz mü? Çok iyi. Evet. Hatay sandık içinin peşinden gidiyoruz ve şu an Katmerci Zekeriya Usta'ya geldik. Tatlı olarak katmer yiyeceğiz. Bakalım detayları anlatacağım. Kolay gelsin.
Buyurun şöyle buyurun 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 buyurun.
Hı, ben buradan.
Abi hadi cuma şuna çıkın. نقعد بالمطعم جوا. Evet, dedemin babası, dedem babam biz devam ediyoruz. Dördüncü kuşaktan devam ediyoruz.
Maşallah.
Yöremizin sabah kahvaltı geleneği. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Katmer yapılıyor. Bir porsiyon katmer. Ustayla da tanıştık. Ay, çaylar da geldi. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Yani hiç iyi katmer yemedim hayatımda. Hep kötüydü.
Ben
<laughs> Burada olduklarına göre.
Maraş'ta falan geçiyordur anladın mı? Özelliği hoş.
Herkes gelmiş.
Herkes gelmiş.
Biz de fotoğraf çeksek olmaz mı? Şu kim?
Hadise.
Benziyor da emin olamadım. Adam çok tatlı. BKM ekibi gelmiş. Derya Baykal.
Keşke ben hiçbir şey yemeseydim, beyran falan, sadece bunu yeseydim. Yediğim en iyi katmer olduğunu düşünüyorum. Şerbetli tatlılar arasında da bence 10 üzerinden 9 falan yani. Böyle tüm baklava, kadayıf falan filan arasından da aşırı iyi.
Katılıyorum. Ben puanlamak istiyorum. Biraz tabii tansiyonum falan çıktı şu an. Zor puanlıyorum ama. Şimdi ben künefeye bayılırım. Bilen bilir. Künefe şu an ikinci sırada.
Hayda.
Artık ağlayarak.
Ben hamile olduğunda nasıl getireceğim bunu sana Antep'e nasıl geleceğim İngiltere'den?
Bundan sonra <laughs> ben anlamam, stokla, önden stokla.
Künefe buluruz da diğinizde bunu bulamayız orada.
Evde pişirip şerbet dökersiniz aslında.
Bence hiç olmaz böyle ya.
Zekeriya Usta olsun.
<laughs>
Zekeriya Usta bana yapsın. Şaka bir yana harbiden inanılmaz iyiydi.
Zekeriya bu arada adamın dedesi falandır bence.
Hani ne ağır, ne aşırı şeker tadı geliyor, ne yağ akıyor. Böyle kıtır kıtır ama çok ince bir kıtır kıtır yani. Üf, çok iyiydi. Hatay sandviçi ağzının tadını biliyor. <laughs> Oh, beğendin mi?
Hı hı.
Çok güzel çıkıyor. Çok güzel.
Sensin çok güzel.
10 üzerinden kaç?
On.
Bir daha yiyecek misin? Başka bir yerde katmer.
Şu an ha.
Hayır. <laughs>
Şu an düşünürdüm de bir daha başka bir yerde yemeyeceğim.
Şu anda düşünüyor olman
Antep'te pet shoplar böyle oluyor. Yine otobüs bizi yanlış yerde indirdi. Daha doğrusu otobüse sorduk. Dedik ki işte Zeugma Müzesi'nden geçer mi? Otobüs dedi ki geçer. Yani şoför. Bindik. Sonra takip ediyorum tabii bir yandan. Yanlış yere döndü. Emre gitti sordu, adam diyor ki geçmez. Aga niye başta geçer diyorsun o zaman? Neyse. Yakın sayılırız, yürüyoruz. Ha.
Sola gideceğiz biz.
Evet, biraz yürümenin sonunda bulduk.
Dediklerimizi yaptık. Evet.
Saat 3.30 bu arada. Çünkü anca geldik. Bana göre saat 11.30 falan. Ama gezeceğiz. 4.30'da kapı kapanıyormuş. Manyak olursun manyak.
Yapboz gibi işte.
Ama çok yaratıcı bir yapı, anladın mı?
Yaratıcı bir yapboz.
Şurada güzel manzara. Poseidon şeyi var. Üç başlı şeyi saplıyor işte.
Burada da çingene kızı, ben korkuyorum.
Niye böyle bir şey yapmışlar? Oha. Sırf bunu bulanlar Çingene kızına benzettikleri için adı Çingene kızıymış. Selam.
Tarihi eser kaçakçısı değilim ama onun fiyatı bunların fiyatının 10 veya 100 katı falan olabilir yani.
Yok be, bu daha fazla.
O iş öyle çalışmıyor.
Oku. Allah'ım. <laughs> İpekler bu dünyaya gönderilmiş en kıymetli muhtemelen yaratıklardır. Onları sayın, sevin, öpün. Ben tam gördüm. <laughs>
Bayağı da varmış bu arada burası da.
Bu tarafta bir şey var mı?
Ortalarına göre hani bir taslak olabilir, anladın mı?
Olabilir.
Bunlar benim çizimlerim galiba.
Ya ben bir şey merak ediyorum. Bunu niye yere koymuşlar? Biraz yorulduk. Daha doğrusu enerjiler düştü. Neden? Çünkü kahve içmedik. Acil kahve ihtiyacı. Third Wave Coffee yazdım. Bulamadım. İlla vardır ama kesin uzaktır. O yüzden Starbucks'a gideceğiz. Biz yorulduk. Biz gitmeye karar verdik o yüzden. Küşleme yemeden Antep'i terk ediyoruz. Başka bahara.
Küşleme şey yapılmıyor mu?
Küşleme servis.
Paket.
<laughs> Aynen, paket servis. Ama baklava alacağız.
Paket küşleme.
1 kilo falan baklava alırız. Sonra dönüş otobüsü. Güzel. Bu seferki otobüs otobandan giden bir otobüs ayarlayacağız. Rahat rahat 2 saatte gideriz. Eve gidip baklava yeriz sonra.
Evet.
Yorulan biri.
Küşlemeye bay bay.
Şöbiyet, midye, baklava.
Şimdi ışık sıfır ama bir şey söylemem lazım.
Muhtemelen buranın normal baklavası daha güzel ama soğuk baklava.
Şuraya geldik. Bayağı da kocaman bir yer. Yukarıda yapılıyor bence. Şimdi baklava alacağız. Hepsinden böyle birer tane alalım dedik. Aldık işte yaklaşık 1 kilo. Soğuk baklavayı ben ilk kez deniyorum. Adam işte birer tane ikram etti. Şimdi sabah katmer yedik. Dedim ki hayatımda yediğim en güzel tatlıydı. Hayır, en güzel tatlı buydu. Ve soğuk baklava çok övülüyordu hani arkadaşlarım tarafından da. Antep'te yediğim için inanılmaz mutluyum. Çok güzel. O yüzden ondan üçer tane falan aldık. Çok güzeldi. Sonradan ekstra aldım. Süperdi.
Söylemiş miydik?
Olağanüstüydü. Teşekkürler Antep. Antep'e doydum. Artık gidebiliriz.